Merhaba değerli kardeşlerim, herkese hayırlı akşamlar. Bugün birçok adaylarımızı sevindiren Kara Kuvvetleri Komutanlığı birçok adaylarımızı da maalesef her zaman yaptığı gibi bu durumu her zaman yaşadığımız gibi üzmüş oldu. Ee, iki bin yirmi iki bir döneminden A grubu, B grubu, C grubu ve D grubu olmak üzere e, dört grup eğitimini e, bitirmek üzere artık bir takım süreçler yaşamış oldu. A grubu eğitimi bitirip görev yerlerine dağılmış oldu. B grubu da aynı şekilde görev yerlerine dağılmış oldu. Şu süreçte C grubu şu anki süreçte eğitiminin e, orta sürecinde. E, D grubu da on sekiz e, Temmuz'da yirmi dört Temmuz arası eğitimlerine katılış yapacaklar. Adaylarımızdan yüzde onluk ve yüzde on beşlik bir kısım eğitimlerinin açıklanmadığını dile getirdiler. E, gerek Facebook grupları, gerek YouTube gruplarımız, gerek Instagram'dan e, gelen mesajlar doğrultusunda e, bu adayların eğitimleri ne zaman olacak, eğitimleri iptal mi edildi? Bunlarla alakalı çok sorular geliyor arkadaşlar şu süreçte. Ee, şimdi kalan yüzde onluk ve yüzde on beşlik kısmın eğitim atamaları arkadaşlar artık bayramdan sonraya kaldı. Yani Temmuz'u değil de artık Ağustos'tan sonra e, gidebileceksiniz. Çünkü on sekiz ile yirmi dört arasındaki eğitim atamaları gerçekleşmeden bir sonraki eğitim ataması zaten gerçekleşmiyor arkadaşlar. Ee, öyle bir hesap yaptığımız, e, yaptığımız zaman da otomatikmen bu Ağustos ayının e, ve Eylül aylarının da e, sizlerle birlikte olabileceğini iyi, iyi biliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yüzdelik olarak yüzde altmışlık ve yüzde yetmişlik ihtimalle e, iki bin yirmi iki iki dönemle arkadaşlar gitme olasılığınız da yüksek. Sizler şu anki onluk ve on beşlik e, diliminden yer ayır, yer ayır, ayırdığınız için e, yani ayrıldığınız için yüzde onluk yüzde on beşlik bir kısım e, eğitim atamalarına dahil edilmedi. Bu da e, kalan son grubu iki bin yirmi iki iki dönemiyle birlikte gidebileceğinin de bir işareti olabilir arkadaşlar. Kesin bir şey söylemiyorum ama yüzde onluk yüzde on beşlik bir kısım kaldı. Bu kardeşlerimiz de e, eğitimlerine gitmiş olacak. Hani ben eğitime gidemeyecek miyim, eğitimim iptal mi edildi, bizler boşa mı düştük gibisine kendisini olumsuz olarak düşünmesinler kimse. E, sizlerden önce bunları söyleyen kardeşlerimiz de e, bugün eğitimleri açıklanmış oldu arkadaşlar. Sizler de bu durumu yaşıyorsunuz. Bizler de bu durumu her zaman için görüyoruz. Tüm süreçleri, geçmiş dönemde yaşadığımız olayları göz ardı ettiğimiz kadarıyla e, sizler de eğitimlerinize yakın bir zamanda gideceksiniz arkadaşlar. E, herkes için hayırlısı olsun arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.